Kimisi çok sevdi, başucu kitabı yaptı, kimisi de nefret etti. Bir kısım da aman çok popüler, onu mu okuyacağım ya dedi, uzak durdu. Tabii bir de dizisi çıktı diye kitabını okumayanlar var. Çok konuşuldu, çok yazıldı, çizildi üzerine ama ben kendi yorumumu yapmasam olmazdı. Neden bahsediyorum? Fi, Çi, Pi üçlemesinden. Evet, üzerine çok yazıldı, çizildi ama biliyorsunuz benim için yeri ayrı. Özellikle Çi kitabının hayatımı değiştiren kitap olarak anlatmıştım ben kimim diye anlattığım seride. Dolayısıyla bu kanalda Fi, Çi, Pi ile ilgili bir yorum yapmasam biraz eksik hissederdim. Çünkü her zaman benim hayatımda apayrı bir yeri olacak. Belki siz de popüler olan kitaplara biraz önyargılı olabilirsiniz. Aslında ben de eskiden öyleydim. Bir şey popülerse film ya da kitap fark etmez, pek fazla yüzüne bakmazdım. Ama sonradan bunun benim kaybım olduğunu anladım. Çünkü herkesin anladığı şey farklıydı. Popüler diye bir şey kötü olamazdı, popüler diye bir şey iyi de olamazdı. Ancak kendi yorumumuzu katarsak, yani birileri seviyor, birileri izliyor, çok tutuyor diye değil de kendi öz hikayemi, öz yorumumu kattığım zaman o şey anlamlı olur. O yüzden de bu ön yargılarımdan bayağı bir sıyrıldım. Tabii hala taşıdıklarım var, onu kabul ediyorum. Ama yine de hani bir şey çok popüler diye yüzüne bakmam ben onun aman falan yapmıyorum. Doğru zamanın gelmesini bekliyorum. Kendi araştırmamı yapıyorum her şeyden önce. Yani bugün zaten YouTube'a girdiğinizde film veya diziyle ilgili veya işte internette Google'da araştırma yaptığınızda birçok bilgiye erişebilir durumdasınız. Hepimiz öyleyiz. O yüzden baştan kendi araştırmanızı yapıp konuyu okuyup belki bazı güvendiğiniz yorumları okuyup bir karara varabilirsiniz. Tabii ki vaktimiz çok değerli. Öyle 3 saat, 5 saat hele bir kitapsa yani bir ayımızı belki veremeyeceğiz gereksiz bir şeye. Ama ön araştırma ve sizin kendi öz fikriniz, tabii ki yine kendini tanıyor olma durumunuz bayağı işinizi kolaylaştıracak. Ben Fi Çi Pi'den her zaman kitap olarak bahsediyorum. Üçleme olmasına rağmen benim için o 1600 sayfalık tek bir kitap. Yani tabii ki 1600 sayfalı böyle kütük gibi basılamazdı ki Fi ve Pi zaten kendi içinde bir tuğla kıvamını taşıyor. O ayrı. Ama yine de bütün bir hikaye anlatılıyor. Yani bazıları hani Fi Çi'yi beğenmeyip sadece Pi'yi beğenenler de var ki yazarı Azra Kohen zaten kendisi de benim asıl derdim Pi diyor. Ama ben hikayeyi kesinlikle bir bütün olarak bakıyorum. Çünkü Fi, Çi, Pi aslında adı gibi üç katmanlı bir hikaye olarak görüyorum. Ama tabii öyle yazılması mümkün değildi ki aslında bölüm olarak düşünürseniz çok da yerinde olmuş. İsimleriyle de çok alakalı. Fi, Çi, Pi değil mi? Hepsinin ismi de her kitabın içinde ne demek olduğu zaten mevcut. Ben de azıcık değineceğim onlara.
Şimdi adı gibi, yani üçleme gibi aslında bütün bu hikayede üç katmanlı olarak görüyorum ben. Neden derseniz birinci katmanda hepimizin okuduğu o olaylar örgüsü değil mi? İşte Can Manay Duru'nun peşinden koşuyor, onunla ondan ayrılıyor, onunla bir sürü o ona aşık, birileri bir şeylerin peşinde falan bir sürü olaylar oluyor. Bu zaten kitabı okutan ana lokomotif kısmı. Bunu hepimiz görüyoruz. Bunu her okuyan zaten bunu okuyor. Bir altına inerseniz o karakterlerin hikayesini görüyoruz. Yani birinci sayfadan o 1600. sayfaya kadar işte Can Manay'ın geçirdiği değişimler ve tercihleri, tercihlerinin sonuçları, yaşadıkları olaylar, işte bakış açısı, onun fikirleri, bir onun penceresinden hayat. İşte diğer her karaktere böyle bakabilirsiniz. Özge, Deniz fark etmez. 12 karakterin 12'sine de yer verildiği ölçüde değişimlerini, tercihlerini, seçimlerini, hayatlarını görüyoruz ve izliyoruz. Ve aslında bence en öğretici kısım burası. Yani en mesaj içerikli diyeyim, yani aslında kitabın bir alt katmanında başka mesajlar var ama ondan önce karakterlerin hayatları yaşanmış deneyim gibi o kadar kanlı canlı bir şekilde orada duruyor ki yani sizin yaşamanıza gerek yok bunları. Bak al bunu oku, bundan ders al, hayatını uygula, mis gibi de yaşa git gibi bir mesaj veriyor. En azından ben böyle aldım ki videonun sonunda size favori karakterlerimden de bahsedeceğim. Peki bu ana olay örgüsü, karakterler ve üçüncü katman. En alt katmanda ne var? İşte asıl orada Azra Kohen'in, yazarın bize vermek istediği mesajlar var. Yani ana vermek istediği bilgiler var. Tabi bize onları tez gibi yazıp böyle bir kütük gibi kitap şeklinde verseydi herhalde çoğumuz okumayacaktık. Çoğumuza da ulaşmayacaktı. O yüzden çok mükemmel bir stratejisi var. Ana vermek istediği bilgilerin hepsini hikayenin bir güzel içine yerleştirip bizi okunur hale getirmiş onları ve bize o şekilde sunmuş. Bu konuda da zaten kitabı ilk, yani Fi'yi okuduktan sonra yaptığım ilk yorum şuydu. Hani bir gün ola ki bir kitap yazmayı düşünüyor idiysem de o anda vazgeçmiştim. Aa, hazır yazılmışı var zaten burada deyip <laughs> vazgeçtiğim böyle ve bunu da söylemiştim yani. Hem kendisine hem arkadaşlarıma. Ne yazacağım canım, bak burada ne güzel yazmış. Bu çok güzel ki bunu aslında çok çok kitaplar, farklı kitaplarda da görebiliyoruz. Bütün masalların ana hikayesi gibi işte o bilgiyi vermek için o didaktik tık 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 bir öğretmen gibi değil ama iyi bir masal anlatıcısı olarak bize bunları vermiş. En alt katmanda da o bilgiler var. Bu bilgilerin içinde neler mi var? Mesela antidepresanlar var, mesela otizm var, mesela ülkelerin seçim sistemi var, reklamcılık var, bankacılık var. Bu sistemler var, dünyanın asıl dönen çarkları var. Hepimizin kendi zayıf noktaları var. İşte içindeki tutku var, aşk var, bir sürü şey var. Vermek istediği o bizi hani işte ele geçiren hormonlar, şunlar bunlar, bir sürü bilgiler zaten var. Karakterlerle bunlar bize çok güzel bir şekilde aktarılmış. Peki Bu üç katmandan kitabın üç bölümüne, yani fi ve çi ve pi'ye geldiğimiz zaman neden fi, neden çi, neden pi diye soruyoruz. O da zaten hani böyle çok uyaklı olduğu için mi derseniz evet, o belki güzel bir fikir olabilir o anlamda. Fi, çi, pi çok güzel söyleniyor değil mi? Ama ondan daha ötesi olduğuna eminim. Çünkü zaten kitabın her birinin ismi kitabın içinde açıklanmış. Peki fi neden fi? Fi bence zaten başka bir şey olamazdı. Yani ne demek fi? Biçimdeki güzellik değil mi? Hani altın oran Fibonacci seviyesinden gelen, işte araştırırsanız ki kitapta da zaten bundan bahsetmiş, açıklamış. O işte fotoğrafçılıkta, görsel sanatlarda çokça kullanılan altın oran, yani nasıl koyarsak gözümüze güzel görünürün peşinde olan üreticilerin ya da işte hepimizin belki bir noktada bizim beynimizin algılama şekli aslında. Bize güzel gelen, yani eski atalarımızdan beri bize güzel gören, gözümüze gelen, güzel gelen her şey bir şekilde altın orana sahip. İşte doğanın içinde de pek çok bulunuyor bu altın oran zaten görselleri diye araştırdığınızda internette hemen karşınıza çıkacaktır. Peki bu biçimdeki güzellik insan da bunun peşinde koşuyor değil mi? Yani hepimiz gördüğümüz güzelliğin peşinde çok fazlasıyla koşuyoruz. Yani kişiden kişiye değişebilir belki bu durum, az ya da çok, ama illaki görünenin bizi etkilediğini söyleyebiliriz herhalde. Ana karakter Can Manay da zaten hayatını bile bunun üzerine dizayn eden, evinin bile şeklini fi'ye göre, fi oranına göre yapan bir karakter. Ki zaten Azra Kohen'in kendi hikayelerinde Instagram'da zamanında açıkladığı bir şey vardı. İşte 12 tane karakter, 12 burç ve 12 psikolojik rahatsızlığı temsil ediyor demişti. Bunları da anlatmıştı. Böyle bir görselle de açıklamıştı. İnternette de bulabilirsiniz bunu. Oradan da Can Manay'ın böyle bazı takıntılarını zaten hani bilmesek bile anlayabiliyoruz. Dolayısıyla kendisi güzellikten doğal olarak çok etkileniyor. Duru da çok güzel bir kız zaten. Hem dizide çok güzel bir kız Serenay Sarıkaya oynadı. Gayet de güzel oynadı ama hani bizim hayalimizde de zaten öyle tasvir edildiği için öyle canlanıyor kitabı okurken. Şimdi biçimin peşinde koşan, yani dışarıdaki görünen güzelliğin peşinde koşan bir olay örgüsünün içinde cinsellik olmasa da olmazdı. Çünkü cinsellik zaten en başta bizi görünenle etkileyen bir durum olduğu çok açık değil mi? Yani içinde cinsellik çok fazla var falan gibi eleştiriler, negatif eleştiriler alıyor kitap. Ama olmayacak mıydı? Tabii ki olacaktı içinde, yani çünkü fi dediğimiz o biçimdeki güzellik cinselliğin de bir parçası değil mi? Yani o yüzden fi'ye çok uygun bir içeriğe sahip aslında kitap. Hani kimileri sevmiyor ama fi ancak böyle anlatılabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü önce biçimdeyiz. Hikayenin de yüzeyindeyiz. Daha çok derine inemedik. Karakterlerin yüzeyindeyiz. Olaylar zaten yüzeyde görünenlerle ilgili. Dolayısıyla fi çok yüzeyde bir kitap. Yüzeysel demiyorum, daha henüz yüzeyde. Ne zaman alta iniyoruz? Çi'ye iniyoruz. Çi ne? Yaşam enerjimiz. Çi, ki diye zaten farklı şekillerde de Farklı kültürlerde söyleniyor ama aslında bizim hayat enerjimiz. Dolayısıyla karakterler yaşadıkları o olaylar, o işte bir sürü aşk hikayeleri, acılar, mutluluklar, kimisi dibe iniyor, kimisi en tepeye çıkıyor ama aslında tepede olan tepede değil, dipte olan da dipte değil aslında. Ki sonradan anlayabiliyoruz. Yaşamımızda da böyle zamanlar olmuştur. Ancak kendi özümüze bazen acı olaylarla, bazen aşırı mutlu olaylarla kendi özümüze inerek oradaki gerçek yaratılışımızı, gerçek yaşam enerjimizi, gerçek çiğimizi keşfediyoruz. Aslında ikinci kitapta bana bunu anlatmıştı. En ince kitap olmasına rağmen beni en çok etkileyen kitaptı. Zaten bunu diğer videomda da anlattım. Orada da en çok beni etkileyen cümle neydi? Tükettiğini üretmeyen parazit olarak yaşar lafı beni harekete geçirendi. Bunun gibi çok çok daha fazla replikler, sözler var kitapta. Onlar da aslında böyle bazıları hala canlı canlı aklımda ama şimdi oralara girmeyeceğim. Çiğ'de olayın, yani olayların da karakterlerin de özüne biz de giriyoruz. Onlar da kendi özlerini keşfediyorlar aslında yaşadıkları olaylarla. Hatta şöyle bir şey var. Azra Kohen kendisi anlatmıştı. Aslında Çiğ de 600 sayfalık bir kitapmış. Fakat işte yeni çıkıyor piyasaya, yani sen daha yeni bize yazarsın, bu kadar satar mısın falan gibi kaygılardan, ki bu kendi anlattığı bir şeydi, kısaltması istenmiş kendisinden ve dolayısıyla 600 sayfalık kitabı 300'e indirmiş. Tabii şimdi derdiniz yani kitap yazmak odur, böyle asıl böyle satayım yazar olayım gibi bir şey değil de gerçekten bir bilgiyi, bir şeyleri aktarmaksa derdiniz, o kitabın içinde hikayenin olaylarını biraz kısaltıp bilgileri daha sıkıştırmanız gerekiyor. Yani böyle 600 sayfaya yayacağınız şeyi benim şu anda daha normalde diğer <laughs> videolarımdan daha hızlı konuşmam gibi daha fazla şey aktarmak istiyorum. Böyle daha hızlı bir şekilde, daha kompakt bir şekilde 300 sayfanın içinde veriyorsunuz. Dolayısıyla karşıya geçişi de bence daha ağır oluyor. Yani benim için en ağır, beni böyle en etkileyen kitap Çiğ olmuştu. Yani Pi'yi okuduktan sonra da fikrim değişmedi. Pi çok, yani çok güzel, zaten hepsi çok güzel ama Çiğ bana böyle dan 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 böyle arka arkaya nefes almadan o mesajları böyle yüzüme yüzüme dayadığını hissetmiştim. O yüzden benim için apayrı önemi var Çiğ'nin. Çiğ'nin içinde ciddi bir sistem eleştirisi de var. Bankacılık, reklamcılık gibi sektörlerin böyle dünya dediğimiz bu çarkın ana ayaklarının ciddi bir eleştirisi de var. Çok güzel bir şekilde. Ve hatta bunun dışında benim Çiğ'den çok aklımda kalan bir replik vardı. İki kişi, bir diyalog vardı daha doğrusu. Onu söylemek istiyorum burada. Bu da kayıtlara geçsin. Çok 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 hoşuma gidiyor. Özge karakteriyle Muammer Bey vardı. Onun ikisinin konuşmasıydı. Bir yerde işte konuşuyorlar konuşuyorlar ve Özge diyor ki çok zekisin Muammer Bey diyor. Muammer Bey de onu dönüyor. Kendine iltifat etme Özge Hanım diyor. Zeka ancak başka bir zeka tarafından anlaşılabilir.
Bu söz de beni çok etkilemişti. Yani birine söylediğimiz güzel söz aslında kendimize söylediğimiz bir söz. Hani var ya, gören gözdedir güzellik gibi. Yani biraz klişe gibi görünüyor bu laf ama aslında öyledir. Yani bir şeye güzel diyorsanız demek ki sizde o güzelliğin ölçütü var. Ona göre güzel diyorsunuz. Kötü diyorsanız kötünün de ölçütü var. Yani içinizde tanımlamadığınız bir şeyi zaten dışarıya söyleyemezsiniz. Dolayısıyla yani birine zeki demeniz için sizin de belli bir noktada <laughs> zeki olmanız lazım, değil mi? Yani bunu görebilmeniz için onun hangi zekasını gördünüz ki ona zeki diyoruz? Ha, herkes zeki diyor diye biliniyor Einstein. Herkes zeki diyor, o zaman zekidir kiden bahsetmiyorum. Gerçek zekayı, yani bir şeyden dolayı aa ne kadar zekisin dediğiniz noktayı düşünün. Aslında o bir başkasına söylediğimiz bu güzel iltifat gibi görünen cümlenin kendi özümüzdeki bir şeyin açığa çıkması olduğunu düşününce aslında biraz daha cömertleşebiliriz herhalde birbirimize söylediğimiz güzel sözlerle diye bana güzel şeyler düşündürmüştü. Ve üçüncü kitap Pi'ye geldiğimiz zaman aslında hani pi sayısı çemberle, daireyle ilgilidir ya. Onun gibi olaylarda bir dönüyor, dolaşıyor ve bir noktada bir nihayete eriyor. Aslında çember gibi, bir daire gibi yeniden başka yeni kapılar açıyor ki aslında biz olaylarda açılan kapıları değil, kitabın da sonunda söylediği gibi bu hikaye burada bitiyor ve sen başlıyorsun diyor ya, işte aslında o Pi'de tamamlanan kendi hikayemiz. Yani aslında o yolculuk boyunca kendi yolculuğumuzu da yapıp, en azından ben öyle yaptım, bir nihayete eriyoruz ve belki de başka bir yolculuğa, kendi yolculuğumuza başlıyoruz. Ve her kitapta olduğu gibi Pi'de de Pi nedir'in anlamını anlatıyor. Bunu küçük bir böyle açıklamayla kitaba yerleştirmiş Azra Kohen ve çok da güzel anlatmış açıkçası. Buna da hayran kalmıştım. Biliyorsunuz Pi'yi kabaca şöyle diyebiliriz. Hani bir çemberin mesela çevresi çapıyla 2R çapı ve pi sayısının çarpımı çevresini verir. Yani çapı ne kadar, bu kadar bir çemberse işte çevresi o derece küçük olur. Çapı büyüdükçe çevre de büyür, değil mi? Zaten bunu gözümüzde de canlandırabiliyoruz. Evet, biraz matematik dersi gibi oldu ama matematik hayatın her yerinde zaten demiştim. Şöyle ama güzel bir cümle kullanıyor Azra Kohen. Diyor ki yürüdüğünüz yol ne kadar uzunsa kapsadığınız alan da o kadar genişler. Yani bu evet zaten öyle olur dediğiniz duyar gibiyim ama onun dışında bir de matematiksel olarak bakın, o yarı çap üzerinde yürüdüğünüzü düşünün. O başladığınız noktadan ilerlediğiniz kadar çemberinizi genişlettiğinizi düşünün. Hayat deneyimleri, hayatınızın kapsadığı alan ne kadar büyüyeceğini düşünün. O yüzden deneyimlemek, yani bir yere yolculuk etmek, kendine yolculuk etmek, bunu istediğiniz şeye yorabilirsiniz. Mutlaka alanınızı da sizi de genişletecek ve büyütecektir.
Bu matematiksel bir formül olduğu için kesinlikle de hayata uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden de adı gibi çok yakışıyor Pi adı da bu son kitaba, anlamı gibi. Çünkü deneyimlerimiz her şeydir. Yani bütün bu karakterler de işte Fi'nin en başında çıktıkları yolculuktan, olaylarla, yaşadıklarıyla ve deneyimledikleriyle ama iyi ama kötü, ama doğru ama yanlış çıkarımlarla bir noktaya geliyorlar ve o deneyimlerle olaylar bir nihayete eriyor kitapta gördüğümüz kadarıyla. Peki benim en sevdiğim karakterler sizce kimler? Aslında herkesin böyle tahmin edebileceği işte Özge, Deniz, Can bilmem ne ya da Duru falan, onlar değil. Yani belki şaşıracaksınız ama benim iki tane favori karakterim var. Ama favori derken hani ay çok hayranım anlamında değil, bana etki eden, yaşamlarından en fazla çıkarımı yaptığım iki tane ana karakter var. Üçüncüsü de zaten onu da ekleyeceğim. Üçüncüsü de başka bir yönüyle bana böyle bir mesaj veren diyeyim, yani bir ışık olan karakterdi. İlk karakter Ali. Ali'yi ayrı seviyorum. Can Manay'ın şoförü rolünde ilk sahneden son sahneye kadar, arada bazı yerlerde çok fazla çıkmadı ama ilk sahnelerde Bilge ile bir konuşması vardı. Mükemmel şekilde bazı şeyleri açıklıyordu. Ali karakteri benim için en ayakları yere basan, böyle bir planı olan, ne yaptığını bilen, o dışarıya çok fazla görünenler peşinde gitmeden, ki çok ünlü birinin yanında çalışıyor olmasına rağmen ona özenmeden ya da onun gerçeğini belki de görerek kendi gerçeğine de uyanmış ve kendi yolculuğunu yapan bir karakter ve zaten Pi'nin sonunda da yani Ali'nin o işte muhteşem hayalini hep beraber ortak oluyoruz. Hayalin gerçeğe dönüşmesini aslında daha çok. O yüzden Ali çok özel bir karakter bence. Hatta o dönem, okuduğum dönem dediğim gibi 2014 sonu 15 başıydı. Ben de henüz daha kendi yolculuğuma tam çıkmamıştım ama onun ilk adımlarına böyle kafamda atmaya başladığım, ön işaretlerini görmeye başladığım dönemdi. O dönem yine arkadaşlarımızla konuşurken, tabii Pi'den sonra oluyor bu. Benim biraz daha netleştiği zamanlar. Özellikle böyle özel sektörde ya da işte bu profesyonel hayatta dediğimiz ya da o plazalarda büyük şirketlerde çalışan birkaç arkadaşımla konuşurken işte ne yapsak, ne etsek, nasıl kurtarsak, buradan çıkmak istiyorum diyen arkadaşlarım da onlara özellikle hani bu Fi Çi Pi'yi öneriyordum ama ya çok popüler Özge yapma falan diyorlardı. Hayır, lütfen okuyun ve Ali'ye bakın diyordum. Yani Ali benim için orada ne yaptığını bilen, bir planı olan, o plan dahilinde sabırla hareket eden bir karakterdi. Dolayısıyla ben Ali'den çok şey öğrendim. Ola ki bir yerlerde uzun zamandır çalışıyorsanız ve hayatınızı değiştirmek istiyorsanız ve bu kitapları okumadıysanız zaten okuyabilirsiniz ama okuduysanız da Ali'yi bir kere daha düşünmenizi istiyorum. Ali'nin adımlarını, neler yaptığını, nasıl bir plan yaptığını ve nasıl sabırla o plana hem maddi hem manevi olarak hazırlandığını, hem zihnen hem adımlar olarak hazırlandığını, kendini nasıl eğittiğini, nasıl geliştirdiğini örnek alabileceğinizi düşünüyorum. Bence mükemmel bir nasıl diyeyim, örnek, böyle prototip gibi yani. Güzel bir arketip hatta diyeceğim neredeyse ama güzel bir prototip kendisi, ondan çok güzel örnek alınabilir. İkinci karakter ise şaşıracaksınız belki ama Ada. Ada karakteri Dizide falan çok silikti maalesef diğer karakterlerde olduğu gibi ama bence çok önemli bir karakter. Ada benim için olumsuz, yani ne yapılmaması gerektiğinin karakteri. Ali nasıl ne yapılması gerektiğiyse Ada benim için kesinlikle bu yoldan gitme, bunları yapma dediğim karakterdi. Çünkü Ada kendi gerçeğine ihanet eden bir karakterdi. Kendi özündekini görmek yerine, kendi hazinesini bulmak yerine dışarıdakilere, kendinde olmayan ya da işte özendiği ve eğer o dışarıdaki şeye sahip olursa ancak bir değerinin olabileceği veya istediklerini elde edebileceği gibi boş bir böyle hayal ve saçma sapan <laughs> diyebileceğim bir amaçla hareket eden bir karakterdi maalesef. Halbuki çok yetenekli, özünde çok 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 yetenekli bir müzisyen, bir sanatçıydı. Yani kitapta şarkı sözleri falan da var. Tabii yazara ait bunlar ama karakter de çok güzel bir şekilde bunu işlemiş. O karakter kendi özündeki o iyiliği, güzelliği ve o öze, hazinesine odaklanmak yerine bunu pazarlamayı, bunu kendi istediğini zannettiği belki de hayat için bir değişim aracı olarak sunmayı tercih etti. Dolayısıyla da çok da hoş olmayan şekilde deneyimler yaşadı. Keşke onlar için de hani bir yerlerde uyanabilseydi. O deneyimler aslında her biri, o yaşadığı her bir olumsuz deneyim ona bir işaret niteliğindeydi ama karakter tercih etmedi. Aslında kitap özelinde konuşursak iyi ki etmedik ki bu mesajları alabildik. Ama yaşamın içinde varsa eğer böyle birileri, umarım onlar yaşadıklarından ders alırlar ve umarım kendi gerçeklerine, kendi özlerine uyanırlar diye gerçekten bunu kalpten diliyorum ve sizin için de söyleyebileceğim, eğer dışarıda bir şeye peşinde koşuyorsanız, bir ün, şöhret, bir şeye sahip olmak peşinde, orada bir durun ve gerçekten onu isteyip istemediğinizde, onu istediğin, elde ettiğinizde aslında ne olacağını düşünün kendinizle ilgili. Bu bambaşka bir konu aslında ama hani kendi özünüzü, hep diyorum ya kendini tanıma, kendini tanıma, kendini tanıma. Yani kendi özünüzdeki hazineyi tanıdığınız zaman hayatınız daha başka bir alana doğru gidecek ve aslında kendi yaratılışınızı yerine getireceksiniz. O yüzden Ada da benim için ne yapılmaması gerekiyor, kendine nasıl ihanet edersinin gösterildiği güzel bir örnek karakterdi. Ve üçüncüsüne gelecek olursam, üçüncüsü de adaşım diye demiyorum ama Özge'yi seviyorum. Yani yalan yok. Evet, biraz takıntılı falan ama yani biraz manyak. Ama sanırım onun yapmak istediklerini yapmak için de öyle olmak gerekiyor sanırım. O yüzden hani dağına göre kar verirmiş derler ya. Aynen de öyle olmuş. Özge karakteri de benim için azimli olması, o işte kafasına taktığı şeyin peşinden gitmesi ve istikrarlı bir şekilde gitmesi açısından çok bana böyle gaz veren, motivasyon veren ve ilham olan bir karakter olmuştu. Tabii yani Pi'nin içinde adımın anlamı var diye de sevinmedim ve mutlu olmadım desem yalan olur. Çok güzeldi. Ayrıca da Özge'nin o amacına ihanet etmeme, amacına sadık kalma, en zor noktada bile hani o Gitmek istediği hani yolu çok iyi bilme ve zor bir seçimde olsa bazı şeylere hayır demek aslında onun için hayatının bambaşka bir yerini açmıştı. Pi'nin sonlarına doğru, şimdi spoiler olmasın diye söylemiyorum. O yüzden bazen ne kadar çok zorlansak da o hayır demek, kendi yolundan gitmek, ilerideki bambaşka bir mutluluğa ve gerçek olana, gerçek yani senin yolun için doğru olana yol açan, ona götüren bir seçim oluyor. Benim için de bu açıdan Özge önemli ve güzel bir karakterdi. Evet, uzun bir video oldu, farkındayım ama işte fi çi pi deyince benim için akan sular duruyor. Yani şöyle bir saat daha falan konuşabilirim ama çok kısa bir şekilde hemen toparlamaya çalışacağım. 5,5 yıl oldu ben bu kitapları okuyalı. Neredeyse 6 yıla geliyor ama hala çok böyle canlı, böyle sanki yeni okumuşum gibi zihnimde. Ki her kitapta bu olmuyor. Annem hatta bana bazen diyor yani Özge nasıl tutuyorsun bunları aklında diyor ama ben aslında tutmuyorum. Yani aslında hiçbirimiz ezberlemiyorsak bir şeyi aklımızda öyle tutmuyoruz ki ezberlediğimiz zaman da bir süre sonra zaten aklımızda kalmıyor. Ama bunun bir sırrı var ki benim buradan yani bana söylenen işte nasıl tutuyorsun bunları aklında yorumunun düşündürdüğü şey nasıl hakikaten tutuyorum ya diye kendime de sordum ve şu cevabı buldum. Duygularla etkileniyorsanız bir şeyle, ama iyi ama kötü, ki bunu kendi hayatınızdan da çok ciddi yani hatırlayabilirsiniz, fark edebilirsiniz. Eğer bir şeyi duygularla tutuyorsanız, eğer sizde bir duygu, bir heyecan, bir mutluluk, bir sevinç veya belki tam tersi olumsuz duygular oluşturuyorsa o şey zihninizde, aklınızda daha fazla kalıyor. Ki bunun da bilimsel altyapısı var. Şimdi burada o konuya girmeyeceğim ama bir şeyi duyguyla birleştirip, bir heyecanla, bir şeyle size ait bir duyguyla birleştirdiğiniz zaman o daha kalıcı bir bilgi, kalıcı bir anı haline geliyor. Sanırım bu kitaplar da bende yarattığı o işte değişime olan ihtiyacım zamanında denk gelmesi, o dedim ya hani çok susadığım bir dönemde kana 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 içiyor olmam herhalde benim için de bu aklımda tutma sürecini kolaylaştırdığını düşünüyorum. Ve dediğim gibi bu duygularla okuduktan sonra hayatım değişti. Bir şekilde Azra Kohen'le tanışıp bana verdiği önerilerle beraber onu da dinlediğim için teşekkür ediyorum. Ayrıca hem kendime <laughs> teşekkür ediyorum hem ona. Hayatım bir şekilde değişti ve bugün olduğum kişiye gelen yolculuk başladı. O yolculuk da hala devam ediyor aslında. Aslında hiçbir kitap, hiçbir söz, bir kişi, bir film, hiçbir şey sizi değiştiremez. Asla değiştiremez. Siz ancak değişmek isterseniz veya o noktaya geldiyseniz, eğer o ihtiyacı hissediyorsanız değişirsiniz. Buna siz kendiniz izin verirsiniz.
Ama tabii ki bu demek değildir ki sizi değiştiren kitaplar, filmler, kişiler, sözlere bir teşekkür etmeyelim. Ben de kendi adıma Azra Kohen'e çok teşekkür ediyorum. Bana bu yolu açıp bu vesileyi sağladığı için ve bu kitapları yazdığı için. Tabii sonrasında başka kitaplar da yazdı. Onlar da çok kıymetli ama benim için Fi Çi Pi'nin yeri her zaman ayrı olacaktır. Sizler de eğer okumadıysanız okumanızı öneriyorum. Eğer okuduysanız yorumunuzu yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Belki olumlu, belki olumsuz yorumlarınız var. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve bunun dışında sizin hayatınızı bu kadar etkileyen, sizde kalan bir anı oluşturan bir kitap varsa onu da paylaşırsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve yeni videolardan haberdar olun. Bir başka videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.